Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem ve harika bir dua ile siz değerli kardeşlerimle birlikteyim. Konu başlığımız ise şöyle: Cuma günü okunduğunda bol rızık ve bereket yağmur gibi yağar. Evet, Cuma günü öyle bir vakit vardır ki dostlar, o saatte okunacak dualar kabul olur, dileklerin kabul olduğu vakitler de özeldir. Cuma vakti de dilek duası, rızık duaları, şifa ve kısmet dualarının kabul olduğu anlardan biridir. Cuma vakti İslam dinindeki 5 kutsal andan biridir dostlar. Haliyle Cuma günü okunacak dualar geri çevrilmez ve Yaradan dilekleri Allah'ın izniyle kabul eder dostlar. Evet, Cuma günü okunacak rızık dualarına geçelim. Cuma namazından sonra okunacak duamız ise arkadaşlar şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya ganiyu ya hamidu ya mubdi'u ya muidu ya rahimu ya vedud eynini bihalalike an haramike ve bifadlike ammen sıvak. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar: Ey gani, hamid, mübdi, muid, rahim, vedud olan Allah'ım, beni helal ettiklerine iktifa ettir. Haramlara düşürme, fadlınla ihsan ederek beni senden başkasına muhtaç etme anlamına gelmekte dostlar. Peki arkadaşlar, dualara icabet anı vakti ne zaman diyen kardeşlerimiz için şunu söyleyebilirim. İki görüş ağırlıklı basmakta. Birincisi dostlar, Ebu Bürde, babası Ebu Musa el-Eşari'den naklediyor. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin cumadaki icabet saati imamın minbere oturduğu anla namazdan çıkması anına kadar geçen vakittir dediğini işittim. İkincisi ise sevgili dostlar, Sesli Dualar kanalı farkıyla olsun, akşam ezanına 40 dakika kala sessiz bir yere çekilin ve bu zamanı iyi değerlendirin, dua edin inşallah. Az önce okumuş olduğumuz duayı gün içerisinde 3, 5, 7, 9, 11, 21, 41 veya 101 defa okuyabilirsiniz. Yüce Rabbim gönlünüzdeki hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.